Selamlar güzel insanlar. Umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Dostoyevski'nin Amcanın Rüyası kitabını okudum ve bu kitap hakkında sizinle birazcık konuşmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir kitabın kapağını göstereyim. Böyle bir portre, portre var. Heh, konuşamadım. Bir gelin ağlıyor. Burada da yaşlı bir adam onu izliyor. E, kitabı aslında hikayesine birazcık benzeyen bir resim. Yani hikayeyle e, resim pek uymuyor diyemeyeceğim o yüzden. Şöyle bir de arkasını göstereyim. Arkası zaten düz. E, kitap yüz elli sekiz sayfa ve Dostoyevski'nin yazdığına inanamadığım böyle kitaplardan biri. Çünkü pek Dostoyevski'nin e, yazımı gibi gelmedi bana. Böyle garip bir kitap hani. Zaten sonrasında YouTube'da bir tane kitap yorum videosu izledim. Orada da şey diyordu hani sürgünden sonra yazdığı ve böyle e, bir deneme adına hani işte sürgünden çıktım hala yazdıklarım sorun oluyor mu gibisinden bir deneme olarak yazdığı kitap olduğu söyleniyordu doğruysa. E, kitap yüz elli sekiz sayfa ve birazcık bazı yerlerde böyle boğan sıkan tarzı olmasına rağmen genel olarak fena değil. Hani böyle entrikalarla çevrili bir kitap. E, Bin kitap uygulamasından da böyle yorumlara baktığımda şey gördüm. Firdevs Yöreoğlu'nun Rusça şubesi falan filan diye. Cidden tam olarak Aşk-ı Memnu hikayesinin birazcık daha süslenip püslenip böyle bir e, burjuvai e, bir hikayesi olduğunu görebiliyoruz bu kitapta. E, Prens K adında biri geliyor ve e, ona yani bu Prens K da yaşlı bir prens. Yani böyle işte makyajla yüzü düzgün bir hal alan, saçları yok, işte ne bileyim e, sakalı, bıyığı hiçbir şey yok ve bunlar hep böyle makyajla, perukla, zartla, zurtla böyle ayakta duran bunak, yaşlı bir ihtiyar prens ama hani böyle zengin olduğu için ve böyle prens olduğu için e, herkes zaten geldiği zaman böyle onun ne kadar salak, bunak, aptal olmasına rağmen e, onu böyle şey yapıyorlar işte prensim, prensim falan diye böyle peşine dolaşıyorlar. Ve işte bunlardan biri de kızını, genç güzel kızını onu ayarlamaya çalışıyor, onu yamamaya çalışıyor ki hani kız en azından güzel bir hayat sürsün. E, ve genel olarak kitap bunun üzerinden gidiyor. Yani işte e, manipülasyonları kadının işte çevreye karşı, işte prense karşı, işte kızına karşı. Çünkü kız da diyor ki ben istemiyorum hani çünkü ben böyle bir mide bulandırıcı bir entrika içine girmek istemiyorum diyor. Ama yine de kadın bir şekilde ikna etmeye çalışıyor. Bunu çabayı okuduğumuz bir kitap. Farklı bir kitap, hani e, farklı bir yorum. Hem de Dostoyevski'den okumak böyle bir şey değişikti. Ama çok beğenmedim. Yani e, biraz sıkıldım. Belki bu benimle alakalıdır, bilemeyeceğim. Biraz sıkıcı geldi bana. Entrikaların çok yoğun olduğu yerler güzeldi. E, kitap hakkında yorumlarım bu şekilde. Çok fazla kendi yorumumu katamadan hep böyle hani gördüğüm yorumlardan falan bahsetmiş oldum ama hani cidden e, Aşk-ı Memnu'nun Rusya versiyonu yani çok bir farkı yok bana göre. Belki de ben düşüncem yanlıştır. Bir şey diyemeyeceğim. Yorumlarda farklı düşünceniz varsa e, okumak isterim. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.